Sesim geliyor. Evet. Ben Şeyma Atahan, e, matematik eğitimi doktora mezunuyum. E, aynı zamanda müstakbel psikolog dediler ama müstakbel bir psikoloğum. Bir aya psikoloji diplomamı alacağım. E, bunların yanı sıra ev müzisyeniyim. Evde çok güzel enstrümanlar çalabiliyorum. E, ve ben kendimi aslında e, profesyonel meraklı olarak tanımlıyorum. Çünkü deneyim benim için e, başat kavramlardan biri benim hayatımda. E, hepiniz, çoğunluğunuz lise öğrencisisiniz. E, kariyer yolu seçeceksiniz kendinize. Birçok meslek arasında gidip gelenleriniz var mı? Görebilir miyim? Ne istiyorsun? Tıp ve mekatronik. Olamazsın ikisini de. İşte ben otuz senedir aynı, ikisini aynı anda yapamazsın da büyüdüm. Bu toplum bizi böyle büyüttü. Ee, bu tavırla nasıl mücadele ettiğimi anlatacağım aslında size ee, bugün. Uyumsuz filmini e, çoğumuz biliyoruzdur. Bilmeyenler için kısaca özet geçeyim. Bir topluma doğuyorsunuz Uyumsuz filminde. Bu toplumda belli bir yaşa geldikten sonra e, sizi bir sınava tabi tutuyorlar. Eğer çok akıllıysanız işte akıllılara koyuyorlar. O, o e, gruba sizi ait yapıyorlar. Eğer siz çok toprakla ilgili çıkıyorsanız o testten sizi o fraksiyona e, atıyorlar. E, uyumsuz çıkanlar oluyordu. Her alanda e, başarı gösterebilenler oluyordu. Bunlar toplum tarafından istenmeyen, uyumsuz adıyla etiketlenip e, çok da toplumun hoş görmediği kişiler haline geliyordu. Peki aranızda uyumsuz hisseden var mı? Var. E, yalnız değilsiniz. Ben de çok uyumsuz hissettim. Balıkesir gibi küçük bir şehirde doğdum. Önce ben size hikayemden bahsetmek istiyorum. doksan doğumluyum ben. İnternetin olmadığı bir dönemde doğdum. Biz kendi oyuncaklarımızı kendimiz üretmek durumundaydık. Ee, işte ben çamurdan pastalar yaptım. Onları arkadaşlarıma sundum. Ya da taşların yanındaki o yosunları alıp tükürükle ezip yeşil boya elde ettik. O dönem bir devrimdi Atari'ler. Ee, Atari çıktı, eve geldi. Ee, Ben ve abim haricinde annem ve babam da deli gibi Bomberman oynuyorlardı. İlginç bir e, yarış vardı aralarında. E, biz oynuyoruz ama benim dikkatimi çeken şey o silah o ördeği nasıl vuruyor? E, aklım almıyordu. E, eğer o silahın içini açarsam bunu öğrenebileceğimi düşündüm. Kızılötesi ışınları görebileceğimi düşündüm. E, açtım.
Sonra Atari'yi açtım, sonra bilgisayarı açtım, sonra televizyonu açtım. Bizim evde bir şey bozulduğunda annem gelirdi, abim mi bozdu, sen mi bozdun? Bizde biraz genetik. Biz açardık içlerini. E, bir şey yapamasam da hayranlıkla izlerdim. Şimdi geriye dönüp baktığımda acaba ben e, elektronikle ilgili, teknolojiyle ilgili bir alanda mı geliştirmeliydim kendimi soruyorum kendime. Sonrasında yine e, ilkokul zamanlarımda kuzenimin kullanmadığı bir org eve geldi. Kullanmıyormuş, Casio. Çok da böyle profesyonel değil. E, benim için yeni bir sayfa açılmıştı o org geldiğinde. Çünkü müzik seviyordum, dinliyordum. E, oturdum başına saatlerce e, onunla ilgilendim. E, duyduğum şarkıları çıkarıyordum. O dönem Yılan Hikayesi diye bir saçma sapan dizi vardı. Onun flütle biz melodisini çalardık. Dedim ki ben bunu bir deneyeyim. Çalıyorum, diğer elimi de koyabiliyorum ve notalar arasındaki uyumu yakalayabiliyorum. Sonrasında arkadaşım, biz fakir bir aileydik. Her istediğimiz olmazdı. Sonrasında arkadaşım okula gitarını getirmişti. Benim için onu deneyimlemek zorundaydım. Deneyebilir miyim? Dene. Bu nota ne? Şu. Diye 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 ben gitarı arkadaşlar, internette geldi tabii bir süre sonra. Ee, gitarı öğrendim kendi kendime. Tabii bunun e, müzikal temelinde babamın içinde kalan gençliğimde bağlama kursu. Beni önce bağlama kursuna yazdırdı on bir yaşındayken. Halk eğitime gittim bu arada, özel ders almadım. on iki on üç kişilik bir grupta, yaş ortalamasının otuz olduğu bir yerde ben e, tek on bir yaşındaki çocuk olarak ve solak olarak e, o kursta yer aldım. Hoca dedi tabii uğraşmak istemedi solakla. Ekstra anlatmanız gerekiyor. Sen dedi çalarsın sağlığı. Çalarım, tamam, sıkıntı değil. O kurstan biz iki kişi öğrenerek çıktık. Bir tanesi on dokuz yaşında bir abiydi. Bir de ben. Şu an benim bir sertifikam var. Ben usta öğreticiyim. E, istediğim zaman bir bağlama kursu açabiliyorum. Bunu tabii e, üflemeli de çok iyi olacağımı düşündüm hep. Bunu bir üflemeli ne olabilir? Plastik bir ney edindim. E, o dönem çok ucuzdu. E, bilen bilir, ney çalınmaz arkadaşlar. O felsefesi olan uhrevi bir enstrümandır. Ney üflenir. Ney çalıyorum diyemezsiniz, ney üflüyorum demek durumundasınız. Böyle uhrevi bir enstrüman. Ee, bir gün eve gittim, dedim ki anne ney nerede? Annem dedi ney nerede? Anne dedim ney nerede? Bu, bu dedim uzayacak. Ee, dedim bir boru var böyle. Ben onu çalıyorum ya, hani üflüyorum ya ona. Dedi ben görmedim, bilmiyorum. Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Ben o gün balkona çıktım. Annem neyle halı silkelemiş.
Böyle bir mücadeleden, e, çünkü o neyin sisi var başı, onu çıkarıp temizliyordum ben. Özen gösteriyordum. Bir baktım ki balkonda halı dövülüyor neyle. E, tamam, kırılmış, çatlamış, artık bitti. Ama bu mücadelem bitmedi benim. Daha sonrasında klarnet edindim ben. Üflemeli de çok daha iyi olacağımı hissediyordum. Klarneti internetten, YouTube'dan kendi kendime öğrendim. Ee, tabii bu süreçte siz bunları ya- yapabilir miyim acaba diye bazen uzmanlara gidiyorsunuz. Uzmanlar size diyor ki, e, ne yapacaksın bu yaştan sonra öğrenip de? Ya yaşı yoktur öğrenmenin. Ben istiyorum yapmak. Şimdi geriye dönüp baktığımda acaba ben müzisyen mi olmalıydım acaba diyorum. Olabilirdi, neden olmasın? Yine ortaokul dönemimde ben Karahallar mezunuyum. Daha önceki konuşan hocam gibi. Ee, çok iyi bir beden eğitimi öğretmenimiz vardı. Bize gülle atmanın tekniğini öğretti. Sınav yapacak. Büyük bir daire çizdik yere. Tekniği gösterdi. Handball topuyla bir attım. Potadan potaya gitti. Yüksek ihtimalle içgüdüsel olarak kırk beş derecenin en ileriye gideceğini biliyorum. Ee, hoca şaşırdı. Şeyma, biz sana lisans çıkarmalıyız. Bu alanda inanılmaz bir boşluk var. Balıkesir'de sporcu yok. Hemen lisans çıkaralım. Tamam dedim, gittim hemen eve. Baba dedim böyle böyle. Hoca dedi gülle lisansı çıkaralım diyor. Sen dedi L G S öğrencisisin, ne işin var, boş ver. Belki de Osman Atahan o gün bir olimpiyat şampiyonluğunu engelledi. Bilemiyorum. Şimdi geriye dönüp baktığımda basketbol oynadım. Bunları böyle basit seviyede oynamıyorum bu arada arkadaşlar. Tekniğini öğrenip tenis oynuyorum, voleybol oynuyorum. Ee, hepsi yapılmaz ya. Evet, yapılabiliyor. Hepsi gerçekten yapılabiliyor. Erasmus öğrencisiydim ben. Bir dönemim Slovenya'da okudum, Ljubljana'da. Ee, parkta gezerken iki ağaç arasında gerilmiş bir kayış gördüm. Bilenler vardır belki, slackline. Üstüne çıkıyorlar, zıplıyorlar, böyle Red Bull sporu. Zıplıyorlar, takla atıyorlar öne. Dedim ki bunu deneyimlemeliyim ben. İki tane İspanyol hippie tipli, böyle cool tipler. Dedim ki deneyebilir miyim? Güldüler değil mi? Gittim. Öyle bir kayış ki o arkadaşlar saniyede on dört on beş titreşim veriyor. Salisede, özür dilerim. Ee, benim ayağımı koymamla indirmem bir oldu. Mümkün değil gibi görünüyor ama hırs yaptım bir kere. Tam olarak dokuz sene sonra Balıkesir'de ben slackline seti aldım. İnsanların bakışları arasında iki ağaca geldim bir saat boyunca. Ben bunu yapacağım. Toplamda beş adım atarak Tamam dedim, benden oldu. Benim hiçbir zaman derdim bir profesyonel seviyede o işle ilgilenmek olmadı. Ben öğreneceğim, sonrasında e, bunu hayatımda hobi haline getireceğim. Derdim her zaman bu oldu. Bunların yanı sıra e, baktığınızda insanlar sizden o konuda ciddi bir uzmanlık talep ediyorlar ve ömrünüzü onunla geçirmenizi istiyorlar. Öyle bir kaygım hiçbir zaman olmadı. Ben bateri öğrenmek istediğimde, şu an bateri çalıyorum. Bateri öğrenmek istediğimde bana alanında uzman bir müzik öğretmeni dedi ki e, bir sürü şeyi çok çalacağına sadece bir tanesini iyi çal. Neden? Ben her şeyi orta seviyede çalmak istiyorum ya. Ben eşlik edebilirim bir müziğe, bir şarkıya çok rahat eşlik edebilecek seviyedeyim. Gitarda da öyleyim, bağlamada da öyleyim. Bir tenis maçı yapacak seviyedeyim. Voleybol maçı yapacak seviyedeyim. Neden beni sadece kalıplara sokup bir alanda uzmanlaşmamı söylüyorsunuz? İşte toplumumuzda e, uzmanlık çok değerli. Evet değerli. Ancak bazı insanlar tek bir alanda uzmanlaşma değil, birçok alanda uzmanlaşabiliyorlar. Şimdi benim arabamın bagajına baktığınızda beni tanıyabilirsiniz. Çünkü orada raketler var, top var, file var, kaykay var, paten var, saymadığım bir sürü şey var. Ee, bu geriye dönüp baktığımda evet sporcu neden olmadım acaba diyorsunuz belli bir yaşa geldiğinizde. Sonrasında kaykay öğrenmek hep içimdeydi benim. Ee, beni destekleyen tek kişi oldu. Benim on üç yaşında bir öğrencim burada, Umur Bey. Hocam yaparsınız, ben size öğretirim dedi. Biz burada avluda otuz yaşında yaklaşık yüz kilo bir kadın kaykayla oradan oraya gittik ve inanılmaz bir destek. Hocam yaparsınız. Ben yokuş aşağı inemem diyorum. Hocam inebilirsiniz. İşte bazen uzmanlardan görmediğiniz desteği o on üç yaşındaki çocuktan görebiliyorsunuz. Şimdi ben bunları anlattığımda belki çoğunuzun zihninde belirdi o. Maymun iştahlı bu ya. Yani bu bir şeyi başlıyor ve bırakıyor. Bakın ben başlayıp bırakanlardan hiçbir zaman olmadım. Ben o merhaba deyip odadan kaçanlardan hiç olmadım. Ben girerim, bir bardak çayımı içerim, sohbet koyulaştırırım. Çok aşırı samimi olmadan. Evet ben de bana yeterli bu kadar sohbet deyip çıkanlardanım. Hiçbir zaman profesyonel olma gibi bir kaygım olmadı. Şimdi e, benim için dönüm noktası otuz yaşındayken e, bir kavrama denk gelerek oldu. E, çok potansiyellilik. Çok potansiyellilik e, aslında tek bir e, alanda uzmanlaşmanız değil, birçok alanda uzmanlaşabilecek seviyede, uygun koşullar sağlandığında uzmanlaşabilecek seviyeye gelmeniz. E, bunu yapmak zorunda olduğum için yapmıyorum. Yapabilirim, yapmak istiyorum.
İlgiliyim ve yapacağım şeklinde. Bugün ben matematik eğitiminde doktoramı bitirdim. Akademisyenim. Aslında Barış Hocam benim hocam bu arada, e, psikolojide, felsefe hocam. E, bir aya psikolog olacağım, onun öğrencisiyim. E, ben e, psikolojiyi bitirmek üzereyim. Dövme yapıyorum. Onun da ayrı bir hikayesi var ama dövmeciyim. Ev müzisyeniyim. E, resim yapıyorum. Balıkesir ikinciliğim var. İnsanlar bunu söylediğinizde neden birinci değilsin diye eleştiriyorlar sizi. Bu, bu toplumumuzun bir gerçeği, üzgünüm. E, ama bunlara kulak asmadan ben hepsini yapabilirim dediğiniz bir noktaya gelebileceğinizi söylemek için yapıyorum bu konuşmayı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Fredrickson çok potansiyelli kavramı tanımlıyor. Uygun şartlar sağlandığında birçok uzmanlık alanında e, uygun şekilde faaliyet gösterebilen insanlar. Şimdi burada e, tek bir doğru, doğru yolun olduğuyla ilgili e, toplumun size e, dikte ettiği bazı fikirler olabilir. Ancak onlara göre tek bir doğru yol olmak durumunda. Ya benim doğru yolum birçok yolsa, sadece birinden gitmektense neden birçoğundan gitmeyi tercih etmeyeyim yapabiliyorsam? Burada Maya Angelou'nun çok güzel bir sözü var. Çocuklarımızı sakatlıyoruz. Bir duvar ustasının baleyle ilgilenemeyeceği konusunda onlara cümleler söyleyip onları sakatlıyoruz. Bir, şimdi bir arkadaşınız düşünün, mühendis olmak istiyor, e, tıp okumak istiyor, e, aynı zamanda gastronomi okumak istiyor, spiker olmak istiyor, felsefeci olmak istiyor, seçemiyor. Burada arkadaşlar yapacağımız en önemli şeylerden biri onu desteklemek durumundayız. Onun yolunu bulma hikayesinde e, onu eleştirmek yerine yanında olmak durumundayız. Şimdi çok potansiyelliğin getirdiği, aslında konuşmaların e, minvali çok benzer. Tek bir meslek değil dedik, birçok meslek dedik. Çünkü birçok mesleğiniz olduğunuzda, olduğunda kariyer portföyünüz genişlemiş oluyor. Tek bir meslekle ömrünüzü tüketmemiş oluyorsunuz. Ee, insanların istediği gibi. Evet, uzmanlaşmak çok değerli günümüzde. Ancak her alanda uzman olabiliyorsunuz. Hocalarım çıktı. Şair, felsefeci, Aikido sensei, bir sürü şey söyledi hocalarımız. Ee, ve her zaman tek şeyi yapmak zorunda olmadığınız için bu size huzur veriyor. Çünkü kaçacak yerleriniz, üretecek yerleriniz çok fazla. Ee, burada e, tarihte hangi çok potansiyeller var? İşte Leonardo da Vinci sadece bir ressam mıydı? Anatomi uzmanıydı, mühendisti, mucitti. Yine Benjamin Franklin sadece bir siyasetçi değildi, yazardı.
Ee, bunlar tarihte çığır açan insanlar. Bunlara kimse gidip ya Leonardo tam resmini yap da hobi olarak yap demedi. Biz de tiyatro yapmak istediğimizde e, yap ama yine de para getirmiyor çünkü şairlik. Yap sen hobi olarak devam et, yaz ya. E, bu şekilde toplumun bize e, söylediği şeyler var. Peki etrafınızda herhangi bir çok potansiyelli varsa ne yapmanız gerekiyor? İşte bunları eleştirmek yerine destekleyici konuşmalar yapmanız gerekiyor. Ee, önce bir izleyin lütfen. Yapabiliyor mu? Şimdi ben her ergenin odasında, ben öğretmenim, derse gidiyorum. Her ergenin odasında bir gitar var. Çalar mısın dediğimde ya hocam ben başladım da bıraktım diyor. Ee, işte bu, burada ya yapabilirsin tabii ki de diyorum ama işte benimki öyle bir şey değil. Benim odamda bateri var arkadaşlar. on beş, on iki metrekare. Ben sadece ayağa kalkıp annemlerle yaşıyorum. <laughs> E, dramatik bir an benim için bu. E, on iki metrekarelik bir odada ben giyinip dönebiliyorum sadece. Bateri var, gitar var, bağlama var, tef var, ukulele var, mızıka var, tenis raketleri falan. Sığamıyorum zaten. Asla, hiçbir şekilde sığamıyorum. Ama yapıyorum. Süs olarak durmuyor onlar orada. Dediğim gibi hiçbir konuda uzmanlaşmak istemedim. Şimdi yorulduğunuzda hızlıca toparlamak da istiyorum. Ee, ben otuz beş yaşındayım. Matematik öğretmeniyim, akademisyenim. Makaleler yazıyorum aktif olarak. Kitap bölümleri yazıyorum. Aynı zamanda psikolog olmak üzereyim. O alanda da ilerleyeceğim. Dövme yapıyorum. Ev müzisyeniyim. Akademik olarak başarılarımdan bahsetmedim. Çok başarı sayılır mı bilemiyorum. ALES'te iki yüz ellinciliğim var. Ee, siz sınavda biliyorsunuzdur. Sayısalda on üç bininciydim. Bence kötü değil bu kadar e, yoğunluğa. Hiçbir zaman ilk bine girmek gibi bir kaygım olmadı. İnanılmaz bir öğretmen olma tutkum vardı. Şimdi inanılmaz bir matematik, psikolog olma tutkum var. Bu sene